Evet arkadaşlar, Bridgestone'la Fenomenler Yarışıyor'un yeni bir bölümünden herkese merhaba. Bugün konuğumuz Oğuzhan Uğur. Neler yapacak ben de çok merak ediyorum. Hemen gidelim kendisine merhaba diyelim. Hoş geldin diyelim. Buyurun Oğuzhan Bey, asfaltın sıcaklığına mı bakıyorsunuz?
Bugün olur.
Çok kısa bir şey anlatmak istiyorum. Öncelikle hoş geldin.
Abi hoş buldum.
Abi artık sadece çekimlerde görüşebiliyoruz.
<laughs> Evet.
Çünkü o da inanılmaz yoğun, ben de inanılmaz yoğunum. Rahatlayacağız diye düşünüyorum. Yani en kötü 50 yaşında 60 yaşımızda falan.
Allah bereket versin. Aynen abi.
Ha?
Aynen. Eski videoları izleyip vah vah derdik.
Böyle güzel huzur evinde hep beraber.
Aynen.
Ha? Arkadaşlar Oğuzhan ne yapmış? Ben Oğuzhan'a geçen haftalarda dedim ki böyle böyle video çekeceğiz baba. Fenomenler yarışıyor. Şunlar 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 olacak. Okey, anlatabilirim değil mi bunu bu arada?
<laughs> Tabii elbette. <laughs> Utanç vereceğim, anlat ne olur.
Şimdi biz Oğuzhan'la hep İstanbul Park'a gittiğimiz için daha önce Oğuzhan da almış oyunları, işte videoları açmış izlemiş. Bütün İstanbul Park'ın virajlarına falan her şeye çalışmış.
Ezberledim hepsini.
Sonra dün akşam konuştuk, dedim ki Körfez pistindeyiz Oğuzhan'cığım yarın dedim.
Çok kötü patladım, ters patladım. Direksiyon bile aldım. En iyi ben olmalıyım. Doğan abinin videosu çok izleniyor. En iyi ben olmalıyım diye bütün İstanbul Park virajlarını ezberledim. Sonra Özlem aradı, dedi ki Oğuzhan abi dedi sabah dedi 10'da İzmit Körfez'de olmamız gerekiyor. Ha, dedim, o arada da oynayamadım. <laughs> Yani şu anda diğer arkadaşlarımla aynı seviyedeyim.
O zaman adil bir yarış olacak.
Adil olacak. Evet, adil olacak.
Abicim diğer rakiplerim burada.
Müthişler.
Bütün kuralları falan anlatacağım sana önce ama anlatmadan önce bir fotoğrafını çekmek istiyorum.
Evet. Tabii ki elbette.
Hemen şöyle güzel ışık alan bir yerden. Hazır mıyız?
Hep böyle ajan filmleri geliyor aklıma.
Bekliyoruz. Değil mi bunu yapınca eski ajan filmleri.
90'lardaki tabii.
Oo çok güzel çıkmış ya.
Abi müthiş, bembeyaz, yeni bir sayfa gibi.
Baksana abi. Çok iyi. <laughs> Oğuzhan'cığım o arada nerede?
Senin Ferrari nerede?
Bakayım ha getirmemişim ya bugün.
Ya mesela piste geliyorsun, Ferrari'ni getirmiyorsun. Bunu mesela nasıl dayanıyorsun buna? Yani mesela nasıl için el veriyor buna? Yani Ferrari'nin var, piste geliyorsun ama getirmiyorsun onu. Neden? Nasıl oluyor bu?
Ya bunun birçok nedeni var. Konuşuruz bunu.
Ben bakkala gitsem onunla giderim mesela.
Hadi ya.
Vallahi billahi giderim ya.
Birçok nedeni var ama konuşuruz. Bunları hepsini anlatacağım sana.
Tamam. Ne olur anlat bana abi.
Önce kuralları anlatayım.
Tamam lütfen.
Aslında 3 tane etabımız var kanka.
Tamam.
Birincisi slalom etabı, burada gördüğün.
Evet.
İkincisi ıslak zeminde fren etabı.
Hı-hı.
Üçüncüsü de hızlı tur.
Süper.
Burada yazdığı gibi. Şunu artık yapıştırıyorum. Oğuzhan'cığım kardeşim bu kadar yoruluyorsun. Bugün sana güzel, heyecanlı şeyler yaptıracağız.
Çok mutluyum gerçekten.
Biraz kafan rahatlayacak.
Hani böyle karne hediyesi almış çocuk gibiyim. Çok mutluyum beni buraya çağırdığın için.
Daha önce bunları duymuşsundur.
Elbette. Tabii, tabii, tabii.
Slalom, ıslak fren falan böyle şeyleri duymuşsundur.
Tabii.
Soruyu da duymuşsundur. Logondan da anlayacağımız gibi. Ya şu yazımı bir düzelteceğim ya inşallah arkadaşlar. Birkaç tane daha fenomenle böyle yarıştırırsak fenomenleri.
Güzel, güzel, güzel.
Şimdi kankacığım slalom etabında 10 tane kukamız var. 15 metre arayla. Gidiyorsun ve ileriden dönüyorsun.
Hı hı.
Tekrar geliyorsun buraya. Bu kukaları geçtiğin andan itibaren süreni durduruyorum.
Tamam.
Ömer 44.84 yapmış. Bir tane kukaya çarpmış.
Niye mola mı vermiş? <laughs> Neyse.
<laughs>
Şimdi dur, yarışmadık, bir şey demeyelim ya. Patlatır beni sonra.
Senin 1.44 çıkıyormuş değil mi mesela?
Eyvah eyvah.
Bir kukaya çarparsan 1 puan düşecek.
Tamam.
Genel toplamından. Merve de 42.87 yaptı. Merve Özkaynak.
Aa, Merve Hanım geçmiş mi Ömer'i?
Tabii geçen hafta bizimleydi.
Ama Ömer'in araba tabii biraz ağır da oluyor ya Ömer bindiği için.
42.87 yaptı. <laughs> Of.
Onun bir dezavantajı oluyor mu?
Ömer'i çok gömdük, bitirir bizi bak ben sana söyleyeyim.
Öyle mi? Birkaç ağırlık mı koysaydık arabaya acaba eşitlemek için? Birkaç ağırlık dediğim de yani şuradan masa sandalye falan Ömer'le eşitlemek için anca.
Kızacak ya. Kesin laf sokacak şimdi.
Kesin %100. Birinci olarak yaparsan slalomu 20 puan alıyorsun. İkinci olarak yaparsan 10 puan alıyorsun.
Harika.
Üçüncü olarak yaparsan 5 puan alıyorsun. Dördüncü olarak yaparsan zamanı 0 puanla çıkıyorsun.
Anladım. Yani şu anda 20 puan Merve Hanım'da.
Şu an 20 Merve'de ama sen onu geçebilirsin.
Tamam. İnşallah.
Islak freni oraya geçtiğimizde zaten detaylı anlatacağım.
Tamamdır.
Doğru bir şekilde yaparsan eğer 20 puan alıyorsun, yapamazsan 0'ı çekiyorsun.
Gerildim şu anda. <laughs> Puanlar girdi işin içine.
Gün içinde sana anlatacaklarımdan aklında iyi tut. Bir soru soracağım. O soruya doğru cevap verirsen 20 puan alıyorsun. Herkes doğru cevap verdi. Senin de vereceğini.
Çok büyük bir baskı var üzerimde şu anda. Hadi bakalım.
Hızlı turda abi 40 puan değerinde. Hızlı turda en iyi zamanı yaparsan 40 puan alıyorsun. İkinci en iyi zamanı yaparsan 30 puan alıyorsun. Üçüncü zamanı yaparsan 20 puan alıyorsun. Dördüncü zamanı yaparsan da 10 puan alıyorsun.
Anladım. Benden sonra kim var?
Senden sonra en son Alper Rende var.
Tamam. İyi.
Alper de fena değildir.
Yok yok, iyidir iyidir.
Ha? Genç biraz, onun bir de refleksleri falan da iyi.
İyidir, Alper de iyidir. Selamlar.
Onunla bizim yaşı da hesaba katarsak Oğuzhan'cığım.
Tabii tabii tabii. Ben çünkü yani Kuka'yı gördüğümde onun Kuka olduğunu algılamam 10 dakika sürüyor. Bakalım hayırlısı. Yaşlandık, yapacak bir şey yok. Yaşlı YouTuber'larız biz artık.
Geçelim mi arabanın yanına?
Elbette.
Kasklarımızı alalım. Bütün güvenlik önlemlerimiz alınmış şekilde arkadaşlar.
Aa, sen bu şekilde mi konuşuyorum seninle?
Bu normalde yarışlarda kullanılan bir şey. Buradan böyle jack'ı takıyorsun. Birbiriyle intercom konuşuyor pilotlar.
Ha, çok zevkli. Bir ara bu fanteziyi de yaşat bana ne olur.
Yapalım, yapalım.
Tamam abi.
Hadi gel. Hazır mısın?
Hadi bakalım. Hazırım. Hazırım.
Bakayım, vallahi hazırsın. Hemen havaya girdin ha. Kaskı falan aldın ya.
Abi tabii olay bizde şekil biliyorsun.
Evet Oğuzhan'cığım, arabamız 3 serisi bir tane.
Maşallah.
Lastiklerimiz Bridgestone Potenza Sportlarımız var.
Oo güzel.
Birçok segmentte en iyi seçilmiş lastikler, ıslak zeminde, kuru zeminde birçok yeteneği var. Hepsini anlatacağım sana. İstiyorsan slalomla başlayalım.
Çoğuna da vakıfım bu arada.
Vakıfsın.
Evet hadi bakalım. Takıyor muyum bunu?
Heyecanlı.
Hadi görüşürüz. Kayıttan çıkma, çok kısa sürecek. Çocukken hep böyleydik be abi.
<laughs> Evet.
Alo, alo merkez. Evet kule, kalkış izni istiyorum. Ne o dikiz aynamdaki? Aa, Kenan Sofuoğlu'ymuş. Alo, alo.
Aşkım susma.
Alo, alo. Ben çok eğleniyorum, kendimi görüyorum ya burada. Alper özür dilerim biraderim ya.
O gülüyordur şimdi, sıkıntı yok kanka.
Gülüyor mudur iyi var. Çünkü ben beni böyle görsem söverdim.
Evet, küçük bir kronometre krizi yaşadık. Oğuzhan Bey hazır mısınız? Bu ne?
Çok hazırım abi. Bu her an kuleyle bağlantıya geçmem için.
Kanka 3, 2, 1 diyeceğim. Başlatacağım zamanını, tamam mı?
Tamamdır.
Full konsantre ol. Kuka devirmemeye çalış. İyi bir performans bekliyorum senden, tamam mı?
Tamam. Hadi bakalım.
Sağdan başlayacağız. Unutma, kukanın yatık olduğu yerden döneceğiz hep. Tamam.
Tamamdır, tamamdır.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Ha? Bakayım.
Net.
Vallahi hazırsın.
Müthişim.
Kronometreni başlatacağım. 3, 2, 1 diye sayacağım ve çık diyeceğim. Çık dediğimde çıkacaksın.
Tamam.
Kronometreni başlatacağım. Sağdan devam edeceğiz, tamam mı? Hazır mıyız?
Hazırım.
3, 2, 1, çık. Sağdan. Güzel. Gaz verip çekme yerlerini unutma. Yavaş. Hop. Güzel. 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 Süper. Süpersin. Kuka devirme. Ya bir kuka gitti. Devirme. Soldan. Yavaş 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 yavaş. Güzel. Dön. Dön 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 dön. Çok iyisin. Devam. Devam. Yavaş. Bir kuka gitmiş. Olsun. Canın sağ olsun. Güzel. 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 Güzel.
Ozan helal be. Helal be. Geç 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 hemen hadi. Çok iyisin be.
O kuka olmaz. Bir daha yapalım.
Kaç saniye?
Bilmiyorum.
İyisin.
Kaç?
İyisin.
35.
Muhtemelen birincisin. 37-38.
Bir daha yapalım mı? Ne olur bir daha yapalım. Sil bunları. Silin bunları. Ne olursun silin, bir daha yapalım.
Bir şey diyeceğim. Birincisi daha ne istiyorsun?
Olmaz, bir daha yapalım ne olur.
Dön bakalım bir bakalım zamanla.
Çünkü ama alıştım şimdi tekrar.
Klimayı falan kapattıracak bana hasta ya. Hadi gel bakalım abi puanlarımıza. Evet Oğuzhan'cığım hemen yazalım zamanını.
Lütfen.
37-38.
37 mi 38 mi?
<laughs>
<laughs> Gibi şakalar.
Ve bir kuka. Ama şu an eğer Alper Rende seni geçmezse birsin.
Genç çocuk o geçer beni ya.
Ha?
Kuka'ya nasıl çarptım hakikaten? Ya bir de çok emindim biliyor musun? Bak yavaş yapacağımı düşünüyordum.
Olur, olur.
Hani çok iddialı değildim, çok hızlı olurum falan demedim ama en azından hiç kuka düşürmem zannediyordum ya. Gerçekten orada başka bir illüzyon yaşıyorsun biliyor musun?
Vallahi iyisin.
Yani kamera mı çekiyor? Efendim bir süre yarışım var. O değil abi. Şuradan sen gaza bas dediğin anda resmen bambaşka bir illüzyon oluyor.
Evet.
Sağda solda insan mı var? İşte ağaç mı var? Gökyüzü aydınlık mı? Yer kuru mu? Gittin. Orada böyle bir tünelin içine giriyorsun resmen illüzyon olarak.
Hayat duruyor.
Ve şu. Müthişti, çok güzeldi. Ne olursa olsun bana böyle bir şey yaşattığın için sana çok teşekkür ediyorum.
Eline sağlık. Ne demek? Ne demek abiciğim? Her zaman.
Gerçekten müthişti.
Her zaman.
Müthişti canım abim benim.
Şimdi daha heyecanlı bir etaba gidiyoruz.
Yaşasın.
Islak zemine gidiyoruz. Oradaki bir reflekslerini göreceğiz bakalım.
Ne?
Biraz daha zor bu arada.
Sen varsın sonuçta.
Hadi gel.
Hadi gidelim.
Hadi.
Amerika'da arabalar birbirine çarpıyor derbi. Onları ne zaman Amerika'ya gidip çekeceksin?
Onları çekmeyi düşünmüyorum kanka ya.
Nasıl çekmeyi düşünmüyorsun?
Ben kullanıp mı çekeceğim?
Hayır yani kullanmasan da olur ama hani wrecked yarışlar var, birbirine çarpıyorlar, otobüsleri boyamışlar, çarpıyorlar.
Ha. Evet. Evet, evet, evet.
Yani ben Doğan Kabak kanalında arabayla ilgili her şeyi gördüm bugüne kadar. Zırhlı araç gördüm, en hızlı arabayı gördüm, en yavaş arabayı gördüm. 30 sene garajdan çıkmamış araba çalışıyor mu o videoyu da gördüm. Ben o zaman derbi videoları da görmek istiyorum.
Beraber gidip çekelim ama senin uçak şeyini ne yapacağız?
Olur. Yo işte biliyorsun gizli gizli tuvalete sigara içiyoruz uçakta.
Ha. <laughs>
Uçağın tekerleri de Bridgestone bu arada, bildiğin gibi değil. Havada da açıyorlar Bridgestone diye, normalde açmazlar. Sileceklere baktım çünkü ıslak piste gidiyoruz.
Haydi bakalım buyurun. Çocuk gibisin bugün ha.
Ya abi tabii ki yani böyle çok iyi karne getirmişim de babam beni Luna Park'a götürmüş gibi ya.
Çocuklar gibi şensin.
Çocukluğumdan beri hayal ettiğim, uzaktan baktığım, asla kavuşamayacağım zannettiğim imkanların hepsine beni 5 dakikada kavuşturdun. <laughs> Biri bir BMW araba veriyor. Lastikler tabii ki Bridgestone. Ve sana diyor ki gazla, slalom yap. Kukaya çarpıyoruz, kızmıyorsunuz falan.
Güzel pist. Pistte bir de vakti nasıl geçtiğini anlamazsın.
Abi tabii canım. İnanılmaz ya, şey gibi dediğim gibi bu benim Dreamland'im. Yani şimdi düşünüyorum ben mesela salonda izleyiciler ağırlıyorum, konuklar alıyorum biliyorsun.
Hı hı.
Bir sürü insan geliyor. Bizim ekibin durduğu yerler stabil, sabit. Siz aynı işi pistte giderken yapıyorsunuz.
Evet kanka biraz hızlansana.
Şimdi ben seninle bu sohbeti ediyorum. Önde bir araba bizi çekiyor.
Hı hı.
Ki sen buna nasıl başladığını bir hatırla ya. Allah aşkına ne olur hatırla yani.
Evet ya.
Ben hala senin bazen eski videolarını izliyorum. Ekonomiden dolayı tabii. Çünkü alabileceğim arabaların videosunu sen 10 sene önce çekmişsin. <laughs> Onlara girip bakıyorum. Bir tane adam var arabadan sarkmış seni çekmeye çalışıyor. Sen kendin açıyorsun her şeyi ki hala öyle bak. İşine ne kadar saygın var. Tak tak kameraları açıyorsun. Yani çok güzel bir yere geldin be abi.
Eyvallah kral.
Sokaklardan pistlere dediğim şey tam olarak <laughs> Bu yani.
<laughs> Tam o.
Gerçekten öyle. Helal olsun. Gurur duyuyorum.
Biz de seninle öyle kral. Şu an bütün Türkiye seni konuşuyor.
Estağfurullah.
Bu son çektiğim programlardan sonra.
Aa, çok sağ olsunlar abi.
Sürekli trendlerdesin. Daha var yolumuz, biraz daha birbirimizi övebiliriz kanka.
Evet. Olur abim.
Yani <laughs>
Senin özellikle <laughs> Ümit'i de özledim ya. Keşke gelseydi.
özledik. Ümit'in yeni bebeği oldu buradan.
Allah bağışlasın. Analı babalı büyüsün. Çok mutluyum onun adına da.
Allah'ın şansı bol olsun.
Peki sürekli çevrendeki insanların çocuklarının olması mesela senin gibi yeni evli birine, ki yeni de evli değilsin artık.
Benim de
Kaç ay oldu?
bir seneye yaklaşıyoruz.
Daha olmadı değil mi?
Yok.
Bir sene geçmemiş olsun ne olur abi, dün gibi ya.
Daha olmadı. Bu arada buralara iyi bak. Hızlı turda buralardan geçeceksin.
Buralardan geçeceğiz evet. Oo, tanker falan var abi ileride, ne yapıyorsunuz ya?
Tabii tabii tabii. Bir şey değil, 25 ton devam abi.
Bu nasıl bir prodüksiyon?
Buradan bak.
Bu arada bana soru soracağını söyledin.
Şimdi ıslak zemindeyiz. Soracağım.
Kullandığın her cümleyi hafızamda tutuyorum ve beynim patlamak üzere şu anda.
Tut. Tut. Sana bugün kolay soracağım.
Peki yemek yerken biraz önce yemek ısmarladın bize. Orada da bir şeyler ha tamam.
Yok, yemekle ilgili yok.
Peki.
<laughs> Kankacığım şimdi geldik ıslak zemine.
<laughs> Ne olur ne olmaz.
Şimdi burayı komple ıslatacağız.
Evet.
Burada Bridgestone Potenza Sportlarımızla sert bir fren yapacağız önce.
Vay be.
Frene bütün gücümüze basacağız. Sanki önümüze bir engel çıkmış gibi.
Evet.
Sonrasında o engelden direksiyon hareketiyle kaçacağız. Frenden ayağımızı hiç kaldırmadan. Bütün gücümüze basmaya devam ederek.
Islak zemin olmasına rağmen.
Islak zemin olmasına rağmen.
Wow.
Zaten şu an otomobilimizdeki lastik Bridgestone Potenza Sport'lar ıslak zeminde en iyi fren performansına sahip lastikler. Bu Auto Express dergisi tarafından en son yapılan mesela bir testi. Birçok testte zaten şampiyon çıktı ama en son mesela Auto Express dergisi tarafından yapılan testte birçok alanda hep sınıfının şampiyonu oldu.
Hı hı. Harika.
Islak zeminde en iddialı olduğu alanlardan bir tanesi.
O zaman bu bilgiyi de kafama koyayım ki arabaya daha çok güvenebilirim artık.
Ne olur ne olmaz.
Sonuçta ödüllü bir lastikle eğer bu şeyi geçeceksem level'ı, o zaman bir tık daha güvenebilirim arabaya.
Ha, ne olur ne olmaz. Zaten biraz sonra anlayacaksın. Ne kadar güveneceğini anlayacaksın, merak etme.
Yaşasın, yaşasın.
Çünkü insanlar genelde böyle şeyleri tabii ki bir pist ortamında yapmak gerektiği için, güvenli bir ortamda yapmak gerektiği için çok fazla deneyimledikleri şeyler değil insanların.
Hı hı. Elbette. Hı hı.
Senin için de iyi bir tecrübe olacak.
Tabii ki. Günlük yaşantımda kesinlikle bu bilgilerin tamamı hafızama kazındı. Hakikaten yağışlı bir yerde başıma bir şey gelebilir abi. Sonuçta hayat biliyorsun. Hayvan çıkar yola, çocuk atlar yola, bir şey olur, araba kırar önüme. Burada öğrendiğim manevralar, slalomda dahi hocamızın ilk başta bana söylediği şeyler o kadar, yani koltuk pozisyonum tamamen yanlışmış.
Kesinlikle.
Yıllarca yanlış pozisyonda koltuk kullanıyor. Böyle bayağı ben rahat eder pozisyonda arkaya alıyormuşum, ediyormuşum. Halbuki işte dizinin kırık olması gerekiyormuş.
Evet.
Kaza anında olmaz dememek lazım abi.
Kolların hafif kırık olması gerekiyor.
Tabii tabii tabii. Hepsini teker teker anlattı. Sağ olsun hocamız da. Günlük yaşantımda kullanacağım çok fazla bilgi öğrendim bugün. Çok mutluyum ya. Hem bilgi öğreniyorum, hem eğleniyorum, hem de adrenalin doluyorum.
Hazırsan ıslattırıyorum pisti.
Tabii.
Islattırayım mı?
Islattır abi ya. Lastikleri övdün. Güveniyorum şu anda. Aa, ben varım orada.
Nerede? Evet.
Kendime çarpmayayım mı?
Kendine çarpma. Hayır.
Ben çok öz eleştiri yapan biriyim. Ya çarparsam?
<laughs> Tamam. Kendine çarparsan eksi puan.
Tamam o zaman. Çekim bitince kendimi eve götürebiliyor muyum?
Burada da yine kendine eve götür al.
Tamam.
Sorun yok. Burada da 20 puan alacaksın.
<laughs>
Ama kukalara çarparsan herhangi bir kukaya yine eksi 1 puan alacaksın. Geliyoruz abi, frenimizi yapıyoruz bütün gücümüzle. Buradaki koridora giriyoruz. Sol yapıyoruz. Sonra hafif sağ yapıp orada duruyoruz tekrar.
Tamam. Kendimizi ortalıyoruz.
Zaten oradaki kukaların içinde durduğumuz zaman bu işi başarmışızdır. Tamam.
Tamamdır.
Arkadaşlar Oğuzhan hazır. Pilotumuz hazır. Biraz havaya sokayım.
Yeah.
Pilotumuz hazır. Pisti ıslatmaya başlayabiliriz.
Çık deyince çıkacaksın kanka.
Elbette.
Hızını ben sana söyleyeceğim hızdan ya da yavaşla diye. Tamam mı? 60 km hızlarda yapacağız. Hızına takılma. Ben seni yavaşlatacağım. Hadi hızlandıracağım.
Tamam. Buradan zaten oraya kadar anca.
Bas dediğimde bütün gücünle basacaksın frene.
Tamam.
Tamam.
Ben şeyi hesaplamıştım biraz önce. Burnum kukaya geldiği anda freni asılıyorum.
Burnun kukaya geldiği anda asıl ve hemen direksiyon manevreni yap. Kaçış noktana git. Tamam.
Tamam.
Haydi bakalım. Yürü. Hızlan hızlan hızlan. Evet. Güzel. Güzel. Bas. Erken bastım biraz. Ve frene bütün gücünle basacaksın kanka.
Durdum. Anladım.
Dur bak. Bir dakika dur. Hemen hemen gösteriyorum. Parka aldım. Tamam. Şimdi çek ayağını frenden. Frene tekme at abi. Bak böyle yapıyorsun.
Anladım.
Bunu yapacaksın.
Şak diye basacağım.
Evet abi.
Tamam.
Bas bütün gücüne bir daha. Evet.
Tamamdır.
Tamam. Hadi gidelim. Burada herkese bu arada 3 hak veriyoruz. Ama bence zaten sonuncuda yapacaksın. Ama bence ikincide de yapabilirsin.
Arabada lastik de çok iyi abi. Şlaks diye durdu. Ben ne yapabilirim mesela?
Evet. Daha da hızlanıyorsun ve biraz daha geç frene bas.
Anladım. Onu anladım, evet.
Tamam mı? Ön lastikler geçsin yani.
Tabii.
Geçmeden basma.
Tabii.
Tamam. Hadi çık. Hızlan. Hızlan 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 hızlan. Hızlan korkma, hızlan hızlan hızlan. Bas! Çok iyisin. Çok iyisin. Bu. Bu. Bu.
Yes!
Dedim sana ikinci de yapacaksın dedim.
Hocam iyi. Bir tane daha yapalım hadi.
Gel bakalım.
Bir tane daha olmaz.
<laughs> Bir baksaydık dışı.
Ben şimdi alıştım.
İyi hadi gel tamam.
Ama lastikler o kadar iyi ki dokunduğum gibi duruyor.
Sonuncuyu da yapalım. Tamam. Puanı aldım bunu bil.
Hiç lastiklerin bu kadar fark edeceğini düşünmezdim biliyor musun? Hep böyle bir lastik deyince markadan ziyade yeni ve eski lastik arasındaki farkı düşünürdüm. Sen anlattın lastiği. Evet anladım. Sana da inanıyorum çünkü sen uzmansın sonuçta. Ama yaşayarak öğrenmek çok daha farklı oldu.
Kesinlikle.
Yani o kadar ıslak bir zemine o kadar hızlı giderken frene dokunduğum anda durması çalıştırır.
Park sensörünü bile çalıştırır. Abi şöyle söyleyeyim. Şuradan pay biç. Şu anki kullandığımız lastikler Maserati MC20 var ya benim geçen gün çektiğim. Onda bile kullanılıyor. Öyle söyleyeyim.
Üf.
Yani bu çok daha yüksek saatlere ve çok daha yüksek frenajlara aslında dayanıklı ve hakimiyetini kaybetmeyeceğim bir lastik.
Evet. Gerçekten çok iyiymiş. Buradan Bridgestone yetkililerine sesleniyorum. Eğer bizim kanalımıza da bir iki lastik gönderirseniz çok mutlu olurum.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Hadi çık bakalım. İyice hızlan. Korkma hiç. Hadi. Hızlan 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 hızlan. Hızlan korkma hızlan. Hızlan hızlan. Bas! Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gel bak engele falan bak şimdi nerede kaldı bak kuka gel. Bir şey diyeceğim. Şunu itiraf etmem lazım. Şu ana kadarki en iyi performans.
Aa, teşekkürler.
Evet. Yani normalde mesela biz burayı bayağı sıfır durduk. Çok yakın durduk bu kukaya. Şu anda seninki gayet iyi. Eline sağlık.
Yaşasın, yaşasın.
20 puanı aldın.
Woo!
Sorun gelsin mi?
Gelsin.
Arkaya bakmadan söyleyeceksin.
Tabii ki.
Lastiğimiz Bridgestone.
Evet.
Hangi model? Tam adıyla.
Yağmurda duran. Bridgestone GB7 yağmurda duran. Duran duran. Bridgestone yuvarlak lastikler. Harika lastik. Ben bana gönderirler diye markasını şey yapmadım. Ya söyledin de, söyledin de.
Ama ne dedim? Güzel dinle dedim. Bak 2-3 kere söyledim gün içinde.
Evet abi söyledin ya.
Kanka şöyle herkese verdiğim ipucu haksızlık olmasın.
Evet, evet bana da, bana da.
Sana da veriyorum. Sen de bunu zaten bilebilecek potansiyel var. Onunla ilgili sıkıntım yok. Bak potansiyel falan. Oradan biraz
Potenza Sport! <laughs> Potenza Sport! Potenza Sport.
Potenza Sport. Bravo.
Memnun oldum.
Bravo.
<laughs>
Potenza Sport. Evet abi tabii ya. Orada çünkü tabii lastiğin yapabildiklerini o kadar çok...
Ona odaklandın sen.
Evet, ona odaklandım.
İsme odaklanmadın.
Yapabildiklerine odaklandım. Bizde de öyledir mesela. Bak şu çocuk çok iyi çocuktur derim. İsmini sonra öğrenirim. Şimdi o da onun gibi oldu. Potenza Sport. Tamam ben de.
Güzel bağladı. Güzel bağladı.
Ya asla unutmam. Unutmam. Potenza Sport.
Hızlı tura hazır mısın kankacığım?
Hazırım.
Eline sağlık. Gayet hakimdin.
Çok teşekkür ederim.
Gayet iyiydi. Bravo. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim. Sayende.
Hadi geçelim.
Hadi gidelim.
Oğuzhan'ım.
İşte Bridgestone. Islak zeminden gelmemize rağmen tekerler kuru.
Ya ıslakta da varsın be. Gel.
Atom karıncayız şu anda.
Ha?
Kaç aldım? Kaç aldım?
Hemen yazıyorum puanlarını Oğuzhan'cığım. Islak frende 20 puanını aldın. Bak yazımı artık güzelleştirmeye başladım.
Çok güzel oldu.
Yavaş yavaş. Sorudan 20'yi aldın. Ve ne kaldı? En önemlisi.
Hadi bakalım. 1.40, 1.43.
1.40 1.43. Ne diyorsun? İner misin altına?
Tehlikeli. İnşallah. Yani sonuçta burada indik.
Ben ineceğini düşünüyorum ama Alper ne yapacak onu bilmiyorum.
Alper'e bir şeyler yapın ya.
Hazır mısın? Sen onu söyle.
Hazırım, hazırım. Ben çok hazırım.
Ha?
Çok hazırım.
İyice konsantre ol. Bak şampiyon da olabilirsin burada.
Müthişim.
Şu anda ikinci de çıkabilirsin. Belli değil.
Ya bilmiyorum, ben birinci olmak istiyorum.
Hadi gel.
Hadi gidelim. Siren mi yoksa müzik mi çalan İrem bahçesinde kaçtı tren, bak doldurdum. Mürekkebimi kalemime dağları soldurdum.
Evet Oğuzhan Bey.
Buyurun.
Kronometremiz hazır.
Elbette.
3, 2, 1 çık diyeceğim. Çıkacağız. Balonun altından geçtiğimizde saniyeni durduracağım. 3, 2, 1 çık. Evet. Yatık yerlerinden geçiyoruz kukaların. Biraz yavaşlattık pisti senin için. Sağdan. Çok güzel. Yine sağdan. Yavaş. Çok güzel. Tam karşıya. Güzel gidiyorsun. Güzel. Kuka devirirsen gene -1 puanlı yazacağım, unutma. Kuka devirmeye çalış. Yavaş. Güzel. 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 Yine sağ. Yavaş. Yavaş burada biraz daha. Güzel. Tam sol. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Devam. Çok güzel. Devam. Yavaş. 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 Çok güzel. Çok güzel. Devam. Süpersin. Şimdi yine yatık yerlerden soldan yavaşlayalım. Yavaşlayalım. Evet. Güzel. Evet. Buradan zaten çıkıyoruz. Şu an rekora doğru gidiyorsun. Ama yavaş. Bu kadar devirmemeye çalış. Evet. Tam sol. Çok güzel. <laughs> Vay. Yavaş. Çok güzel. Bas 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 bas. 1.25. Çok iyi. Çok iyi.
Woo!
Çok iyi. Müthişsin.
Hadi bakalım Alper.
Müthişsin. Şu an rekor sende. Helal olsun.
Yeah.
Helal olsun.
Üf ya bir şey söyleyeyim. Şunu bana hayatımda hiç kimse yapmadı abi. Allah razı olsun.
Güzel, iyi gittin bu arada. Hakikaten çok iyi gittin.
Harbi mi diyorsun? Oh, çok mutlu oldum.
Çok güzel gittin. Güzel. Biraz daha fren noktalarını falan doğru oturtursan mesela 5 saniye daha kazanırsın atıyorum. Ama elin ayağın titriyor mu bakayım?
Abi evet. Abi tabii çok yani bu ama mutluluk.
Vay be. Ben de hala zamana bakıyorum, inanamıyorum.
Oh be abi çok teşekkür ederim.
Ram, ram, tararam. Oh be. Bak lastik kokusunu severim ama Bridgestone'un kokusu da ayrı oluyor canım. Peki senin bana soruyu sorduğun esnada ipucu verdin ya. Burada yazmasına ne diyorsun?
<laughs> Evet. Serinin şu an en iyisi. Vay be. Hemen yazayım bunu. Gururla yazayım. Bu arada arkadaşlar inanılmaz bir rüzgar çıktı burada.
Yaşasın.
Her şey uçuşuyor ama zor şartlar altında çekiyoruz.
Evet, evet, evet. Evet.
01 25 93.
İşte bu. Lanet bebe görsün.
Vallahi helal olsun. Alper 20 yapıyor mu yarın gelip?
Yapamaz.
Ha?
Yapamaz. Alper geldiğinde rüzgar yoksa ben saymam o çekimi bu arada. Çünkü rüzgar çok etkiledi. Aerodinamiği de çok etkiledi tabii.
Öyle mi diyorsun?
Tabii, tabii, tabii. Hocam sayende adam 5 dakika kurs verdi.
Vallahi işi bitirdi.
1.25 yaptım. Yarım saat muhabbet etsek yemin ediyorum beni yollarsın. Cem'i yenerim bölük başını.
<laughs> O kadar.
Çok abarttım şu an. O kadar değil tamam.
O kadar. Ha?
O kadar değil. O kadar değil.
Cem'e buradan dis mi?
Yok asla.
<laughs> Oğuzhan'cığım çok sağ ol.
Asla. Saygılar.
Ayağına sağlık.
Sen sağ ol abiciğim. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Çok güzel bir çekim oldu. Çok eğlenceli oldu. Bence deneyimin pistle ilgili arttı. Senin için de güzel oldu. Güzel tecrübe oldu.
Çok güzel oldu. Çok müthiş oldu.
Çok teşekkür ederiz.
Hayatımın her alanında kullanacağım bir sürü tecrübe edindim bugün. Çok teşekkür ederim. Sana da ekibine de.
Bütün ekibe, hocalarımıza, herkese teşekkür ederiz.
Vallahi adamsınız adam.
Elinize ayağınıza sağlık. Arkadaşlar Fenomenler Yarışıyorum bu bölümünde Oğuzhan Uğur konuğumuzdu. <laughs> Sağ olsun, çok güzel bir bölüm çıkarttık bugün.
Teşekkürler.
İyi de dereceler yaptı ama bir sonraki bölümde Alper Rende var. Bakalım bütün dereceleri alt üst edecek mi? Hep beraber göreceğiz. Bir sonraki bölümde hem de şampiyon da belli olacak. Gidip kupasını da vereceğiz. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bridgestone Potan bence alıyorlardır.
Sence bizi ciddiye alıyorlar mıdır şu an?
Niye?
Tamam.
Gayet cool'uz ya.
Cool mu? <laughs>
Bridgestone Potenza Sport'la ilgili de daha çok bilgiye, detaya ulaşmak istiyorsanız açıklama kısmına link bırakıyoruz. Görüşürüz. Hoşçakalın. İyi gittin ha. Vallahi gittin ya.